Herkese merhaba arkadaşlar. G T A Vice City'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. G T A Vice City Anniversary Edition'a kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. G T A Vice City'nin, e, son bölümünde neler olduğunu anlatmadan önce, önce bir Diaz'ın bir görevine girelim. Yapacağımız şeyi ya da bir yere giderken görevi anlatırım. En hızlı bot.
Not so pleased with yourself now, huh?
Bu arada Diaz kafayı yemiş. Yine kafayı yemiş. La oğlum manyak mısın?
No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
O, onu nereye nişan aldı, dikkat et. Diaz falan dedi.
You're damn right. Now listen.
Haklısın, şimdi dinle.
You know who owns the fastest boat on the East Coast?
Buralarda bir yerde en hızlı bot varmış.
Me.
Biliyor musun kime ait olduğunu? Benim.
Every smuggler from here to Caracas has one dream.
Benim olmasını istiyorum.
A faster boat.
Buradaki bütün en iyi olan her şeyin benim olmasını istiyorum.
Rumor has it the boatyard has just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead.
Evet.
And Tommy, I want that boat.
Ve tabii o botu istiyorum. Tamam.
Ah, I thought I got you. Where'd you come from?
Aa, seni hallettiğimi sanıyordum. Sen nereden çıktın? Manyak kafayı yemiş. Şey işte. East Beach tarafında, yani tam olarak şurada, solda aşağıda bir tane tekne varmış. Bu, e, civardaki en hızlı tekne, tekneymiş. Onu almamızı istiyor kendisi Diaz. E, biz G T A Vice City'nin son bölümde ne olduğunu bir anlatalım. E, Colonel Cortez acilen yardım istemişti. Bundan bir önceki bölümün sonunda. Önceki değil, ondan önceki bölümün sonunda. Neyse. Avery Carrington'ın bir görevini yaptık. İşte cenaze falan basmıştık. Bir tane adamın icabına baktık. Baya böyle aksiyonlu bir cenaze basması oldu. Baya kalabalık ç-, çete elemanları vardı. Neyse, onu hallettikten sonra Colonel Cortez acilen bir konuda yardım istedi. Ee, bir ordu aracı çalmamızı istemişti. O çalacağımız aracın yanında gittiğimizde de tank, karşımıza tank çıktı. Böyle askerler maskerler eline keleşleri aldılar. Ellerinde keleşlerle beraber baya böyle bir saldırıya uğradık. Sağlam bir saldırıya uğradık ama baya fenaydı. Şunu da şöyle bir tık aşağı alayım. Burası biraz sıcak çatışma olacak. Neyse, tankı çaldıktan sonra da gerekli yere götürdük, görevi tamamladık. Ben şöyle mikro S M G'mi çekeyim. Çünkü ben şeyi kullanmak istemiyorum, M dördümü. Hallederim ben bunları S M G ile. Güzel. Ee, bir tane buton bulacağız o tekneyi aşağı indirebilmek için. Okey, in-, buluruz. Bu arada bir dakika, elli üç canım kaldı. Hatta kırk iki kaldı.
İki yıldız oldu bu arada. Dikkatli olsak iyi olacak. Polis polis basarsa şimdi. Hop vurdum seni de. Bayağı mermim oldu bu arada. M dört mermisi bayağı var. Siz de ölün abi. Adam ama manyak, üstüne çekiçle koşuyor. Usturlap alırım. Evet bulduk şeyi de. Switch'i de. Tekneye indireceğimiz kolda bulduk. Şimdi hemen tekneyi alıp buradan çıkacağız. Get into the boat. Wow! Wow, wow, wow. Öldüm. Tam kaçayım derken saçma sapan bir şekilde öldüm. Neyse sorun değil. Ben şimdi tekrar görev noktasına geleceğim. Çatışmadan itibaren kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer daha garanti olmak amaçlı M dördü çektim. Yardırıyoruz. M dördümü çektim abi. Siz, siz beni öldürdünüz mü? Ben de içinizden geçeceğim. Ama öyle böyle içinizden geçmeyeceğim. Sen de öldün. Güzel. Gel kardeşim gel. Yatın aşağıya bakayım. Başka var mısınız? Başka keleşli yok. Okey. Ölün abi. Tamam, bunu da hallettik. Normalde göre bu kadar basit. Ama son anda çıkan üç adam beni darmaduman etti. Hemen onları da hallediyoruz. Hatta üç kişi değil dört kişilermiş. Aha daha da geliyorlar. Daha geleceğiniz mi? Ha okey. altı kişi geldiler. İyi iyi. Boşa ölmemişim o zaman. O zaman sıkıntı yok. Hadi kaçalım buradan. Hemen malikaneye götürmemiz lazım tekneyi. üç yıldız şu an. Bizi polis tekneleri büyük ihtimal kovalayacaktır. Sesi çok azıcık açmak istiyorum. Çok az. Çok az. Yardır abi yardır. Yardır. Bir de bunlar ateş edebiliyor. Biz edemiyoruz. O yüzden daha dikkatli olmamız gerekiyor. Zaten malikane de tam önümüzde diye tahmin ediyorum. Evet. Yardır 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 yardır. Geldik geldik. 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 Güzel.
Ne olur ne olmaz. Üf, dört bin dolar. Ve artık en hızlı tekne de tam da malikanenin arkasında herhalde olacak. Güzel, güzel ödül, güzel ödül. Buraya girebiliyor muyuz? Buralara giremiyoruz, okey. Merak ettim, bir girmek istedim. Neyse, Diaz'ın şu ikinci, yani başka bir görevini, başka bir işini yapalım. Aha, telefon çalıyor.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Evet, anonim bir adam yine bize iş veriyor. Onu da gelecek bölümde yaparız. Washington'daymış. Washington'da nerede diye soracak olursanız yine birinci adada, bizim evimizin olduğu yere yakın. Bizim ev dediğim otel yani. Onu da başka bir bölüm yaparız. Sorun değil. Supply the Demand. Hadi bakalım.
Jack, plastic crap!
Plastik çöp.
You doing this to me?
Bunu bana, bana bunu mu yapıyorsun?
What do you think you are, you piece of plastic shit?
Sen kendini ne sanıyorsun ha? Plastik bok. Oo!
Screw you!
Manyak. Siktir git.
It is my favorite El Burro movie. It died.
Benim favori filmimi yiyor.
What else could I do?
E öyleyse ölecek o zaman.
Probably not plugged in.
E, büyük ihtimal kablosu takılı değildir.
What?
Ne?
Dang.
Aa, her neyse.
Can buy a hundred more.
yüz tane daha alabilirim.
Now, Tommy,
Şimdi Tommy.
each month, a freelancer sails into Vice City owns his yacht.
E.
He sells his cargo to the first.
He. İlk ulaşan ka- e, bota kargo verecekmiş.
I want you to take the speedboat
E, hız teknesini alıp oradaki diğer bütün tekneleri ezip geçmeni ve kargoyu buraya getirmeni istiyorum.
and beat all the other shitheads to it. Then you bring the cargo here. Okay?
Tamam mı? Rahatlığa bak ya. Şu Diaz'ın rahatlığı var ya, rahatlığı. Neyse. Ee, olay çok basit. Ee, tekneler var böyle. Bir kargo için tekneler yarışacak büyük ihtimal. Öyle yani. Hop, Lance de burada. Öf.
Let me guess.
Tahmin edeyim. Ee, bir tane koruyucu meleğe ihtiyacım olacağını düşündün.
In there.
Ya bu işte bana ihtiyacın olacağına eminim Tommy. Yani bir sert bir adama ihtiyacın olacak.
One day, save your ass.
Ve bir gün gelecek, seni kıçını kurtaracağım ve beni kıçımdan öpmek isteyeceksin. <laughs> Ha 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 ha. Komiksin falan diyor Tommy de.
We got some competition.
Ee, birkaç misafirimiz var.
So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal, so why in the hell are we running errands for him?
E, madem biz de yazı şey yapacağız, suikast yapacağız, niye hala bir şeyler ya- şey yapmaya çalışıyoruz?
I like your style, man.
Hala işlerini yapmaya çalışıyoruz. Çünkü onun güvenini kazanalım.
Real fresh.
Onu iyicene bir yükseltelim, zenginleştirelim ki suikast yaptığımız zaman elindeki her şeyi alabilelim diye. Çok mantıklı falan dedi Lance. Zeki adamsın dedi. Bu tekneler e, bir tane botun yanına gidecekler. Orada bir tane kargo varmış. Önemli bir malmış. Bunlar ulaşmadan bizim ulaşmamız gerekiyor.
Lance de eline keleşi çekti, şov yapıyor. Sık Lance sık. Yapıştır.
When the unspeakable happens, just put your four-legged friend in the
Ee, tekne sürmek bana göre değilmiş bu arada. Tekne sürmek bana göre değilmiş. Daha ne oluyor?
less than a month will be back as good through an ancient Egyptian miracle process called you and your best always be together.
Bu ne oğlum? Oha, tekne suya battı. Lan! Sık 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 sık. Çok kötü yaptım ya. Çok kötü yaptım.
You just can't
Hayır, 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 hayır. Hayır, ulaşmam lazım ona. Ona ulaşmam lazım. Yapma.
Highlighted hair?
İlk ben ulaştım değil mi? İlk ben ulaştım.
Watch yourself. They're coming
Oo, ilk ben ulaştım. Aa, son saniyede.
you can.
Ay. Bu arada biz bu çeteyi niye karşımıza alıyoruz da? Geçen bu çeteyle iş yapmıştık. Aa.
four thirty in the morning here at Farewell Ranch, and it's time to get up and work the old
Lan hayırdır lan sana? Sen kime sıkıyorsun? Patlatırım kolunu ha. Bu arada biraz nişan almak zor ya. Teknede biraz nişan almak zor. Ama sorun değil, hallederiz. Hop patla bakayım. Daha var mısınız? Varsanız bekliyorum. İtina ile tekneniz patlatılır arkadaşlar. Gelin.
There are gunmen on that jetty!
Nerede?
Shower and die in your boots.
Ha, limanda.
Prostate Farewell Ranch.
Oha, bayağı sıktılar da. Oha, helikopter getirmiş manyaklar. Manyak mısınız oğlum siz? Aa, delilere bak, helikopter getirmişler. Oğlum bu kadar kasmanıza gerek yoktu lan. Kargo için helikopter mi getirilir? Çete elemanlara bak sen ya. Adamlar helikopter getiriyor ya. Oğlum helikopter ne ya? Neyse abi.
More trouble up ahead!
Evet, önde daha fazla bela olduğunu sen söylemeden gördük. Öf, headshot. Üf, bir daha headshot. Güzel, eğlenceli bir görevdi. Geldik. Rahat geçtik ya ama güzel görevde. Güzel. Lance ne, ne biçim koyuyorsun tekneyi ya? İyi atış dostum. Sen bu konuda gerçekten çok iyisin. Sana A notunu veriyorum. Teşekkürler dedi.
Mister Lance Vance.
Görüşürüz Tommy dedi. Tommy de görüşürüz Lance Vance Dance dedi. <laughs> Üf, on bin dolar. on bin. Süper. Tracksuit geldi. Yüzme kıyafeti. Yüzme değil ya. Tracksuit neydi bilmiyorum ama. Neyse, kıyafet geldi işte. Belli bir bölgede.
E başka görev yok mu? Başka görev gelmeyecek mi? Görev gelmesi lazım. Yoksa bu şeylerin görevini mi yapacağız? Üstünde üstüne giydiğimiz çete kıyafeti var ya.
He runs.
Böyle bir çete var. Bu çetenin adını hatırlamıyorum ama çetelerle alakalı görev
Rusty Brown.
I like to around the outside and
yapacağız büyük ihtimal. O zaman ben oyunu kaydetmeye gidiyorum. Bir yandan da üstümü değiştireyim. Kaç bölümdür aynı kıyafet.
I just
Biraz da orijinal Tommy Vercetti'de olalım. Ondan sonra oyunumuzu kaydedelim.
I just can't stop eating Rusty Brown's ring donuts.
Videoyu da sonlandırırız.
Oh my god.
Güzel.
Oh, yeah.
Diaz'ın işlerini de bitirdik.
I like to wear women's panties.
Telefon görevini şimdi yapmayacağım. Gereksiz şey yapmaya gerek yok.
Make sure you enjoy
Zaten burada bir görev olmadığına göre, görev gelmezse yani.
Hi.
Burada bir görev gelmezse ilk olarak telefon görevini yaparız. Çekilin lan.
Revolutionary program.
Aç, açın yolu, Tommy Vercetti geliyor.
Three-step program that's been changing lives.
Görev önüme çıktı farkındayım ama hayır abi yapmayacağım.
Nobody, just like my Think Your Way to Success program, I spend the entire weekend in my jacuzzi.
Oha yalnız ne yaptım ben? Görevin ne olduğunu hatırlıyorum bu arada. Bu telefon görevinin ne olduğunu hatırlıyorum.
Hey, if you think it, you can do it.
İşte birkaç tane adam indireceğiz.
Sure to be perfect for you.
Güzel bir görev olacak. Yine bir suikast görevi olacak yani.
Complete.
Güzel görev, güzel görev. Neyse daha fazla uzatmadan şöyle park edelim.
Step two is known as learn, start doing. Where I explain starting.
Rezalet park ettim. Farkındayım. Evet, telefon.
Yo, Tommy, it's Lance.
Tommy, e, Lance.
Nice to hear from you, Lance.
E, sesini duymak güzel. Lance sakin ol, sakin ol.
I'm in the middle of something. What do you want?
E, ben bir şeyin tam ortasındayım. E, ne oluyor falan diyor Tommy.
You and me, no problem.
Sen ve ben, e, anladın mı ne demek istediğimi?
We're going to have to do it, because otherwise we're going to be dead, Lance.
Bunu yapmak zorundayız yoksa öleceğiz Lance.
Thanks for the call.
Yani
Speak to you later.
Lance biraz gergin. Yapacağımız şey konusunda biraz gergin anlaşılan. Hani su- Diaz'a suikast falan yapacağız ya. Tommy de şey diyor işte eğer yapmazsak bu işi ölürüz diyor. Biz bunlardan bayağı uzağız hani. Biz bunları açtık. İşte aradığın için teşekkürler falan dedi. Kapattı Lance de. Evet şu... Aa, yine telefon.
First.
Right, Milk China. It's Paul. I might have a little result for you, but I need to speak to you in person. I'm enjoying a little R and R at the Club Malibu. I reckon you're going to owe me a favour or two after this, sunshine. I'll see you later.
Wow. Wow. Paul bizi aradı.
What up, Jockey?
Paul diyor ki acilen, acil mekanıma gel. Seninle yüz yüze görüşmem gerekiyor. Bunu yaptığın için hani bana borçlu olacaksın dedi hani. Borçlu olacaksın dedi bana hani. Yanıma geldiğinde bana borçlu olacak, teşekkür edeceksin bana dedi Paul Walker. Paul Walker değildi ya. Neyse.
Bana borçlu olacaksın acilen çağırdı bizi. Kimdi ya bu? Ha, Kent Pal, özür dilerim. Neyse daha fazla uzatmadan videoyu burada kapatayım. Gelecek görev herhalde çok böyle tekin bir görev olmayacak. Böyle biraz sıkıntılı bir görev olacak herhalde. Bakalım başımıza neler gelecek. Daha fazla uzatmadan videoyu artık burada kapatıyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.